Baba, sana söylemiştim, annem yüzme havuzunda.
Ama o, o delirdi mi? Hadi.
Onu oradan çıkarmalıyız. Kıyamam ya. Baba, anneme ne oldu?
Dikkatli ol. Bilmiyorum Adri. Ama bu çok saçma.
Hadi baba, neredeyse ulaştık.
Pekala. İşte böyle. Adri tıpkı bir ölü gibi duruyor.
Hayır, bana bir zombi gibi geldi. Baba, onu hastaneye mi götürsek?
Evet Adri. Hadi, hadi. Adri, Adri.
Baba beni bırakma.
Hayır, seni bırakmam Adri. Adri, buradan kaçmalıyız. Hadi. Adri, annen kesinlikle kafayı yemiş.
Hayır baba, o bir zombiye dönüşmüş.
Zombi mi? İyi, o zaman onu yeşil havuza geri atalım.
Hayır baba, baba o benim annem.
Adri, baksana, o çok garip görünüyor. Ayrıca çok kötü bakıyor. Hayır, hayır, hayır. Adri, gel, gel, hadi, hadi. Adri neredesin?
Buradayım. Koş.
Hadi, oyuncak eve gitmeliyiz. Hadi, önce sen gir.
Kapat, kapat.
Adri, saklanmamız lazım.
Ama annem nasıl bir zombiye döndü anlamıyorum.
Bilmiyorum Adri ama bizim için geliyor ve galiba bizi ısırmak istiyor.
Son dakika haberleri. Zombi istilası.
Baba, bak haberler.
Ülkenin dört bir yanından ihbarlar var.
Ne? Nasıl?
Kesinlikle nüfusun tamamını etkileyen ve denekleri vahşi hayvanlara dönüştüren bir zombi istilasını gösteriyor.
Ne? Baba, şunu duydun mu?
Bu demek oluyor ki annen...
Sizi ısırmalarına sakın izin vermeyin. Dikkat dikkat. Zombi istilası.
Adri, hadi saklanmamız lazım.
Evet.
Acele et. Hadi.
Baba bir yere saklan çabuk. Olamaz. Babamı bulmak üzere.
Adri, dikkat et.
Baba, anneme neler oluyor?
Hadi Adri.
Anneciğim, anneciğim.
Hadi Adri, hadi.
Puçi puçi acele et.
Hadi Adri.
Onu nereye götürüyoruz?
Bilmiyorum. Yakın bir hastaneye.
Puçi sence de kurtulacak değil mi?
Evet Adri, göreceksin. Onu hastaneye götüreceğiz.
La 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 uyanman gerek. Sensiz yapamayız. Ama Puçi Lala hala zombi gibi gözüküyor. Sanırım hastane işe yaramayacak. Lala yapma.
Ne?
Dikkat et Puçi.
Adri! Adri tut onu! Bu şekilde araba süremiyorum.
Puçi o çok güçlü, başa çıkamıyorum.
Çek onu üzerimden. Hayır, hayır. Adri buraya gel.
Puçi şimdi ne yapacağız?
Bir yere saklanmalıyız. Beni takip et hadi.
Puçi sıkıştık. Ne yapabiliriz?
Bir fikrim var. Hadi. Bu bizim tek şansımız. Burada bekle Adri. Ben de bu iş.
Tamam Puçi. Puçi dikkatli ol. Umarım Puçi başarabilir. Çok endişeliyim. Umarım iyidir. İşte zombi orada.
Adri. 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 Onu durdurmalıyım.
Oh hayır. Buradan çıkmam lazım. Puçi'yi kurtarmam lazım. Süper. Başardım. Tamam. Şimdi Puçi'yi kurtarmalıyım. Hadi. Bu kapı açılmıyor. Bir fikrim var. Tırmanacağım. Ah, bu tehlikeliydi. Neredeyim? Terk edilmiş bir ev gibi gözüküyor. Tamam. Daha fazla vakit kaybedemeyiz. Gidip Puçi'yi kurtaralım. Burada bir kapı var. Açıl hadi açıl. O, o ses ne? O ses. Puçi. Ne? Başka, başka bir giriş daha. İçeri girmem lazım. Ne? Hayır. Burada sıkıştım. Hayır, olamaz.
Yardım edin.
Bir dakika. Bu Puçi'nin sesi.
Adri.
Yukarıdan geliyor millet. Hadi oraya gidelim.
Adri.
Puçi geliyorum.
Burası çok garip. Ah, bak, bu Puçi'nin bir resmi mi? <laughs> Garip. Onu aramalıyım. Buralarda bir yerde olduğuna eminim. Puçi!
Yardım edin!
Bakın, bir fener.
Adri! Adri!
Puçi!
Adri buradayım.
Puçi?
Yardım et bana.
Ne? Hakerin maskesi mi? Sanırım hacker burada yaşıyor. Lala'yı zombiye çeviren hacker miydi? Bu işte bir iş var. Millet, Puçi'yi bulmalıyız. Ne? O ses neydi? Sanırım yukarıdan geliyor, hadi. Ne? Bardak mı? Üst kata çıkmalıyız. Bakalım Puçi orada mı? Puçi? Puçi! Bekle, ne? Lala'nın bir resmi. Bu gerçek olamaz. Bunların hepsi çok garip.
Adri!
Puçi, neredesin? Eminim buradadır. Puçi, Puçi. Burada değil. Seni duyabiliyorum. Belki buradadır.
Adri!
Onu duyabiliyorum.
Adri!
Sanırım burada.
Buradayım.
Puçi, neredesin? <laughs> Burada değil. Nerede olabilir? Burada. Hayır. Ne? Ne? Bu kapının nesi var? Puçi, sen misin?
Adri! Buradayım Adri!
Kilitli.
Adri! Beni dinle. Anahtarı bulman gerekiyor.
Tamam, halledeceğim. Sanırım aramaya şuradan başlayacağım. Şu anahtar nerede? Anahtarı bulmalıyım. Burada değil. Sanırım zombi gördüm. Saklansam iyi olur. Ah, hayır, bu kapıyı kapatmalıyım. Millet, sanırım anahtar zombi de. Anahtarı ondan almalıyım ama nasıl? Çok iyi saklanmalıyız millet.
Gitti. Şimdi anahtarı alma vakti. İşte. Millet, anahtarı buldum ama bunu çok dikkatli yapmalıyız.
Lala çıldırdı. Beni buraya sürükledi. Beni şu odaya kilitledi. Ve sanırım Hacker da buralarda bir yerde. Ne? Adri! Adri! Hadi gel Adri! Hadi!
Gerçekten kaçmamız lazım.
Kaçmamız lazım.
Zombi geliyor, geliyor.
Acele et.
Tamam.
Hadi!
Buradan nasıl çıkacağız Puçi?
Hadi gidelim. Geliyor Adri. Acele et.
Tamam.
Hadi.
Kaçmamız lazım. Hadi. Puçi, şimdi ne yapacağız?
Arabaya bin.
Arabadayız.
Acele etmeliyiz. Kapıyı kapat. Kapat. Adri, anahtarlar yok. Anahtarları bulalım. Etrafa bak. Ara hadi.
İşte burada Puçi, buldum.
Ver. Ver hadi.
Hayır, düştü.
Hadi hadi.
Puçi, zombi geldi.
Çabuk olmalıyız.
Puçi, acele et. Puçi, dikkat et, dikkat et.
Adri, Adri. Ona çarptık.
Hayır.
Hayır.
Hayır, Puçi, bu zombi kadını ezdik.
Adri, sanırım hala nefes alıyor. Ne? Bak Adri, şuna bak.
Sanırım hamile.
Adri, hareket eden bir şey var.
Belki de zombi bebeği vardır Puçi.
Bilmiyorum Adri. Ama sanırım onu hastaneye götürmeliyiz.
Tamam.
Ah, Adri, koş, koş. Sakin ol, sakin ol.
Puçi, karnı ağrıyor gibi duruyor.
Adri, ona yardım etmeliyiz.
Bu çok tehlikeli.
Kendine zarar veriyor Adri, kendine zarar veriyor.
Puçi, şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum Adri.
Ne yapıyor?
Hayır, dur yapma.
Puçi, bu kadın gerçekten tehlikede.
Adri,
Aa, Puçi.
onun nesi var?
Bilmiyorum.
Neler oluyor? Neler oluyor böyle?
Lala Lala konuş benimle. Hayır Lala yapma.
Adri, Adri, tut onu.
Lala kes şunu. Puçi, Puçi iyi misin?
Sakın havuza atlamasına izin verme.
Lala lütfen atlama.
Küçük bir kızın ve kocan olduğunu hatırlamalısın.
Evet Lala, sana ihtiyacımız var.
Yapma, lütfen yapma. Lütfen.
Hayır. Hayır.
Şimdi ne yapacağız?
Puçi onu kurtarmalısın.
Onu kurtaracağım.
Lütfen onu kurtar.
Tuttum onu.
Puçi.
Adri. Adri kurtar beni. Adri.
Puçi gel, elini ver hadi.
Yardım et.
Puçi. Elini bırakma, bırakma.
Bırak beni. Adri beni tırmıklıyor.
Puçi hadi, çıkmak üzeresin, dayan.
Beni ısırdı.
Puçi bak. Zombi Lala'ya ne oldu? Puçi onu kurtarman lazım.
Çok dikkatli olalım. Bu bir tuzak olabilir.
Tamam Puçi.
Yaşıyor mu? Onu şuradan tutacağım. Hadi gel.
Umarım iyidir. Çok dikkatli ol Puçi. Bekle, yardım edeyim.
Tamam. Sanırım, sanırım bayılmış.
Bence de Puçi.
Tamam. Çıkardık onu. Onu kontrol altına almalıyız. Gidip bir halat getir. Hadi, hadi.
Tamam. İşte halat Puçi.
Adri, bu çok iyi bir fikir.
Karnına dikkat et, halatı çok sıkma. İyi mi o?
Kendisine buna hemen bir çözüm bulmalıyız.
Tamam. Ama ne?
Kendisine daha fazla zarar vermeden önce.
Tabii.
Bilmiyorum.
Buradan kurtulamaz değil mi?
Hayır Adri. Buradan kolaylıkla kurtulamaz. Bizim, bizim acilen bir doktor bulmamız lazım. Hem de kendine zarar vermeden önce. Hey, hayır, hayır.
Lala, Lala ne yapıyorsun?
Ah, hayır, hayır, Adri, tut onu. Yakala, yakala onu. Ama nereye gidiyor?
Bekle. Hayır, kapıyı kapattı. Şimdi ne yapacağız?
Adri, başka bir giriş olmalı.
Evet.
Ne? Adri, bu bir tuzak olabilir. Dur girme, bu beni korkutmaya başladı.
Tamam. Ama Lala'yı bul. Onu kurtarmamız lazım.
Adri, yakınlarda olabilir.
Evet.
Hah. Adri o neydi?
Bilmiyorum. Sanırım şuradan geldi. Puçi bak. Bir fener. Bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Çal.
Adri, şu andan itibaren çok dikkatli olmalıyız. Her yerde olabilir. Baksana, buraya saklanabilirmiş gibi görünüyor.
Burası çok karanlık. Biraz korkuyorum.
Burası da neresi?
Bilmiyorum.
Yukarıda. Yukarıda. Gel.
Tamam. Gidip bakalım.
Hadi Adri. Onu bulmalıyız. Ya hacker onu yakaladıysa?
Onu cidden bulmamız lazım.
Orada. Bir ses duydum.
Cidden çok korkmaya başladım.
Biliyorum. Ben de öyle. Bu da ne? Hadi bulmamız lazım.
Banyoya bakalım.
Adri, Adri, kilitli kaldık.
Hayır, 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 hayır.
Kapıyı açmamız lazım Adri. Hadi. Açılmıyor.
Puçi burada kapalı kaldık. Ne yapacağız?
Başka bir çıkış olmalı. Hadi. Bulmalıyız.
Ne yapacağız?
Adri, Adri. Şunu hissettin mi? Hissettin mi Adri? Adri, dikkat et. Arkanda dikkat et. Neredesin Adri? Neredesin? Gel, gel. Bak. Bir kapı buldum.
Bu kapı nereye çıkıyor?
Gel Adri. Buradan çıkmalıyız.
Tamam.
Şurada bir çıkış var sanki.
Tamam Puçi.
Bak, bak.
Evet. Onu görüyorum.
İşte orada.
Görüyorum. Nereye gidiyorsun?
Adri, ne yapacağız?
Bekle. Puçi bilmiyorum.
Hadi, hadi çıkmamız lazım. Acele et. Gel, gel altından geç. Hadi yapabilirsin Adri. Hadi.
Nerede o?
Kaçıyor. Bu taraftan, bu taraftan. Kaçmasına izin veremeyiz. Adri! Onu kaybediyoruz.
Kaçtı. Şimdi ne yapacağız?
Adri, bana güveniyor musun?
Evet.
Bekle. Gidip onu yakalayacağım.
Puçi bekle.
Ona, ona ulaşmam lazım. Yakaladım. Yakaladım. Zombi kız. Seni durdurmam gerekiyor. Tamam. İnmem lazım. İnmem lazım. Hayır, hayır. Zombi kız. Zombi kız. Lütfen arabayı durdur. Dur. Dur. Dikkat et.
Puçi, Puçi, iyi misin?
Adri, ona yardım etmeliyiz.
Puçi bak, şurada bir kafes var.
Güzel fikir Adri, güzel fikir.
Puçi, şimdi onu ya bir doktora ya da polise götürmeliyiz.
Doğru Adri, onu doktora götürelim.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi bakalım.
Alo, merhaba. Doktor James müsait mi acaba?
Ha, hayır. Dikkat et lütfen, dikkat et.
Adri! Adri! Kontrolden çıktı.
Puçi, sanırım havuzun içine girmek istiyor gibi.
Adri, hayır! Buraya gel ve yardım et. Tut onu. Oh, hayır, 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 gidiyor. Adri, Adri gidiyor, tut onu. Tut, gidiyor.
Puçi, Puçi, zombi suyun içine düştü. Onu kurtarmalıyız.
Merak etme Adri. Yardıma gidiyorum.
Hadi Puçi, hadi.
Adri, tut onu. Bana yardım et.
Kaldır onu.
Adri, onu kurtarmalıyız. Zombi kız, iyi misin?
Zombi kız, iyi misin?
Belki de doğuruyordur. Hadi alalım onu. Yardım et. Hadi. Akiles yardım et hadi. Sakin ol. İşte burada daha güvende olacaksın. Adri yardım et. Sanırım doğuruyor.
Millet, zombi kız habe doğurmak üzere. Bak.